Tevfik'i tanıyan beğensin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin Tevfik.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi.
Ne var ne yok?
İyi.
La sana emanet ettik gittik buraları.
Hemen Erkan.
Yaramazlık yok değil mi?
Erkan.
Erkan değil bak, o Asım, o Orhan.
Olan.
Bu Ömer, bu Harun.
Ömer. Harun.
Evet. Orhan'ı tanımadın mı?
Alo.
Tanıdım.
Tevfik.
Ne?
Benim adım nedir oğlum?
Ali.
Ha. Asım deme bak, tanır beni.
Tanıyorum da.
Sizler tanır beni. Burada açacak.
Nasıl burada havalar iyi mi Tevfik?
Hava çok güzel.
Güzel değil mi? Bir yaramazlık yok.
Yok.
Ne zaman buraya köprü yapıyorlar?
Köprüyü yapmışlar aşağı.
Yaptılar mı?
Yaptılar.
Ha, şu aşağıdaki köprü.
He.
Anladım. Muhtarlık seçimi ne zaman?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun?
Yok.